Yani çok heyecanlandırdınız beni. Bu kadar büyük bir alkış. Çok sağ olun. Barış Manço tek kelimeyle, tek kelimeyle yani çok iyi arkadaşımızdı, dostumuzdu. Ama hep özlüyorum diye bahsetmek istiyorum ondan. Hakikaten ancak böyle günlerde bir özlemi bir parça azaltabiliyoruz. O da sizlerin sayesinde, çünkü Barış'a karşı olan sevgimiz hiç eksilmedi. Gittikçe arttı. Sağ olun, var olun. Belki bir hoşluk olsun diye küçük bir anı anlatacağım. Çünkü inanıyorum çok güleceksiniz sonunda. Biz Barış'la Liège'de birleştik. 71 senesinin Ocak ayları falandı. İşte dedik beraber çalışmaya karar verdik. Gelelim Türkiye'de bir turne yapalım, para kazanalım, tekrar gideriz dedik. Geldik turnede işte repertuar hazırlandı. Çıktık turneye. Dolaşıyoruz. Şimdi ben iktisatçı olduğum için o zaman iktisat okuyordum. Para işlerinden sen iyi anlarsın diye grubun para işleri bende. İşte masrafları ben yapıyorum, işte dağıtımı ben yapıyorum. Gece yoldayız, gece yarısı Muhittin abi kullanıyor arabayı. Muhittin abi dedi ki, Cahit dedi, mazot almamız lazım. Tamam abi alalım dedik. Böyle gece yarısı bir yerde durduk. Girdik, mazot aldık. Ben tabii beraber parayı ödeyeceğim ama karşılığında fatura alacağım. Dedim ki bizim ortak bir vergi şeyimiz var, defterimiz vardı. Barış Manço Moğollar diye. Dedim Barış Manço Moğollar'a lütfen dedim. Tamam abi dedi, bir şey yazdı. Bak para attım cebime. Ertesi gün işte otel, sabah kalktık, kahvaltıya gittik. Şimdi gitmeden önce ben son kağıtları tasnif edeyim diye. Böyle bir baktım, kaldım. Dedim bunu nasıl paylaşacağım Barış'la? Dedim paylaşırım. İndim aşağı, biraz sonra Barış da geldi. Kahvaltı yaparken Barış dedim, bana elini uzatır mısın dedim. Ne olacak dedi. Var ya böyle bir şey var dedim. Heyecan, elini öpeceğim dedim. Saçmalama ya dedi. Ya dedim ver elini öpeceğim. Ya saçmalama dedi. Ya dedim baksana buraya. Adam faturaya Barış Manço ve oğulları yazmış.